Evet, Ramazan Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Allah razı olsun.
Yakın zamanda iki bin on dörtte yine e, bir iki kafile, iki otobüs kafile, e, Umre kafilesi kısa bir görüşme. Biz de Yerel on yedi olarak sizleri uğurlamaya geldik. E, komşularımız, köylülerimiz döndüler, geldiler ve bugün e, Yerel on yedi ve Ata Matba'yı ziyaret ettiniz. Bizlere bir şeyler söylemek istiyoruz. Buyurun, sizi de dinliyoruz Sayın Hocam.
Ee, çok teşekkür ederim. Ee, tabii sizin e, bu güzelliklerinize biz de teşekkür etmek için buraya geldik. Bu hizmetinizden dolayı size şükranlarımızı arz etmeye geldik.
Allah razı olsun hocam.
Başta e, sevgili kardeşimiz Hüseyin Kavas yöneticimiz olarak, siz çalışanlar olarak e, sizlere teşekkür amacıyla geldim. E, hayırlı bir hizmet sunduğunuzu, güzel çanımıza güzel hizmetler ettiğinizi tespit ettim. Sizi tebrik etmeye geldim.
Allah razı olsun.
Çalışmalarınızda başarılar diliyorum. Başta Hüseyin kardeşimize, ekibine, siz kardeşlerime başarılar diliyorum. Çanımıza daha inşallah güzellikler getireceğinize inanıyorum. Sağ olun, var olun. Allah geleceğinizi aydınlık eylesin.
Amin.
Her birinize sağlık, sıhhat nasip eylesin. Bizleri onurlandınız. Biz teşekkür etmeye geldik. Sağ olun.
Allah razı olsun hocam. Biz de bu yaşta ayağımıza gel, büyük hizmet verdiğini düşünüyoruz. Sıla Turizm'imize ve Çan Şubesi Ramazan Demir Hocama başarılar diyorum. Nice e, K B yollarına diyorum. Bizlerden de selam götürün. Ata Matba'dan Yerel on yedi'den diyoruz.
Rabbim inşallah size de nasip etsin.
Amin hocam. Teşekkür ediyoruz.
Ekibinize, başta kardeşim Hüseyin kardeşim, ekibinize, onlara da nasip etsin.
Amin. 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 İnşallah.
Eğer ben size bir şey veriyoruz, söz veriyoruz. Kontenjan olduğunda sizin inşallah bu da bak orada bir şey olsun. Bir tanenizi kontenjandan götürmeye ben de söz veriyorum.
Allah razı olsun. Kameramızda kaydetti. Allah razı olsun. Çok teşekkür ediyoruz. Allah kabul etsin.
Allah razı olsun.